Bacıppa cubba bacıppa. <laughs>
Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk kez sizlerle bir şey deneyeceğiz. Biz genelde Minecraft oynandığı zaman abi aklımıza Minecraft'ın Java versiyonu gelir. Ve çoğumuz da büyük ihtimalle Java versiyonu dışındaki versiyonları oynamadık. Ama bugün abi bir farklılık yapacağız ve Minecraft Bedrock Edition oynayacağız. Belki aranızdan bazı kişiler şimdiden videoyu terk edecek ama dur bir dur.
Kardeşim bak bir şey anlatacağım, bir sakin ol. Heh.
Gerçekten abi ben Bedrock Edition'a ilk kez girdiğim zaman bayağı bir şaşırdım. Çünkü bu oyun resmen bambaşka bir Minecraft sunuyormuş aslında. Bugün ilk kez sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz ve Minecraft içinden parayla farklı şeyler satın alacağız. Normalde Java'da bu tarz şeyler yoktu fakat gördüğünüz zaten başlangıç ekranında bir Marketplace adında bir bölgemiz var. Bugün buradaki her şeyi inceleyeceğiz abi ve parayla buradan farklı şeyler alıp onları da deneyeceğiz. O zaman hiç lafı uzatmadan başlayalım. Ben videodan önce kolay olması için sadece bir tane server kurdum. Hızlı bir server gelelim bakalım böyle genel olarak farklar bu oyunda nelermiş. Şimdi burada yeni bir mantık var abi. Minecraft Realism'de ben ilk kez adam akıllı açtım valla. Benim Minecraft içinde server kurabiliyorsunuz. Ve para verdim buna. Tam yirmi altı T L verdim. Tombik dönerimin yüzde otuzu falan buraya gitti. O yüzden bu video like atmazsanız çok kötü şeyler olacak kardeşim. Ve aha da geldik. Selamun aleyküm. Şimdi ilk bakışta belki çok fark olmayabilir fakat gerçekten de. Abi bu ne? Buradaki zombiler niye altın zırhlı, elinde şey var, kürek mürek, ne oluyor? Bak mesela ilk farklardan birisi, Allah'ım ne oluyor? Kaç tane bebek zombi var? Dur dur dur, sakin ol. Allah rızası için. <laughs> Geliyorlar hala. Şimdi ilk farklardan biri abi kesinlikle animasyonlar. Zıplama animasyonu çok daha farklı. Burada abi zıplama animasyonu şeye benziyor. Ee, eğer internete hareketsiz durup kameraya bakan adam yazarsınız, tam bu zıplayışın animasyonu geliyor abi. Bak izliyor musun? Bak hemen bak gösteriyorum. <laughs> İnanmayanlar için. Bak abi yazdım. Görseler tıklıyorum. Ne dedim kardeşim? Bizde yalan olur mu?
Olmaz, hadi bakayım.
Burada bir şey fark ettim. Bilgisayar çökmüş. <laughs> Ben arka, bu adamı göstereyim derken abi bir oyun çöktü. Bu ne ya? Mouse'um da gitti. Abi ne oldu? Hacklendik.
Ruhi bir iki üç abi.
Oo! Ama ayıp be. Kompa, kumpas, kampas.
Şunu adı söyle.
Vallahi ayıp. Şimdi abi odun geldi. Dur bedava odunumuzu alalım bari abi. Şimdi o zaman bir envanterimizi açalım mesela. Nasıl açılıyor? Yani E bastığımız zaman. Göbü soldaki menü abi çok daha farklı. Bayağı detaylı. Bildiğim modlarda olan versiyonlar. Birazdan parayla abi mod satın alıp onları da değineceğiz. Burada mesela bak başka neler var? He bunlar şey abi, tamam, bunları açma kapama yapabiliyoruz. Oy bu ne? Mesela ilk şeyimizi hemen craftlayabiliyor muyuz? Dur abi. Şunu craftlamak istiyorum. Pıt. Güzel abi. Baksana abi seri seri craftlayabiliyoruz ya. Vallahi keşke normal Minecraft'ta da bunlar gelse. O zaman şimdi isterseniz asıl eğlenceli kısma gelelim ve Marketplace'e girelim. Gerçekten de bu Minecraft Bedrock Edition abi bütün olayı buradaki market girdiği zaman gene zaten görüyor. Baya garip bir yer karşı direkt Sonic texture'lar olsun, Dungeon Boss'lar olsun bir sürü şey satın gözüküyor ve bunlar paralı abi. Evet normal biliyorsunuz Minecraft modları bedavadır ama görüyor burada benim para birimi var abi. Ve ilk başta ben bunları dolar sanmıştım. Yani otuz üç dolara üç yüz yirmi para ya, ya Allah'tan değilmiş. Vallahi bir <laughs> ufak kalp krizi geçirdim abi orada ama Allah'tan ucuzmuş buradaki şeyler. Bugün isterseniz bir bakalım abi. Mesela Lumber Tycoon iki mi?
Hayda yoksa.
Abi çok garip şeyler var. Yani gerçekten bunları eğer isterseniz abi büyük ihtimalle videonu çekeceğim buradaki farklı farklı modlar olarak. Şimdi o zaman ilk gün olarak abi buradan otuz sekiz T L'ye bin para ve dört farklı mod yok? üç farklı mod bir tane Enderman Suite'i alabiliyormuşuz. Hadi alalım abi. Umarım kartımda para vardır. Hiçbir fikrim yok var mı yok mu ama. Vallahi dur bakayım abi. Alıyorum şu an. <laughs> Olmayabilir abi. Bir bağışlayabilir misiniz ya bu? Bir dilenci dilim abicim. Açım kardeşim ya. <laughs> Abi otuz sekiz lira çekeceğim. otuz sekiz dolar değil değil mi zaten? Çekemezsin ama heh, tamam. Direkt bildirim geldi bu arada, dur. <laughs> Tamam, şimdi otuz sekiz dolara sanırsam aldım abi ben. Ve bin paramız geldi. Şimdi ee, e, e, nereye geldi hocam? Dur bakayım abi, kıyafet geldi diyordu değil mi bu? Mesela şuradan yapsam. Abi burada çok garip şeyler var gerçekten. Ee, mesela animasyonlar var abi. Bunu birazdan göstereyim. Burada cape'lerimiz varmış. A, takalım, bedava cape kardeşim. Her, her zaman iyidir. Ondan sonra benim az önce aldığım şey nerede kardeşim? Hocam vallahi kavga çıkar. Onu bana vereceksin. Baksana abi, çok garip şeyler var. Tiplere bak. Böyle kocaman. Bu ne abi? Şuna bakar mısın? Çok iyi. Ama mesela benim az önce muzcuk karakterim gitti abi. Çok garip şeyler oluyor. Mesela bu ne abi, böyle çok garip şeyler var ve bunlar P E S ile alınıyormuş. Ne alaka ya? Bir şey diyeyim mi? Şu an gerçekten nereden takacağımı hiçbir fikrim yok abi. Mesela taştan bir el alabiliyormuşum abi. Get desem kaç para? Dur! Kaç para vereceğim? Kaç para verdim ya? Ha, tamam vermemişim, bedavaymış, çok kötü. <laughs> Takalım mesela abi, neyse. Ya burada bayağı bir özelleştirme yapabiliyoruz. Hatta şöyle göstereyim abi size en basitinden. Kendimize elmas yapabiliyoruz abi. Gerçekten çok garip şeyler var. Bunu artık ilerleyen kısımlarda kendi karakterimize yaparız. Ben şimdi bu modları denemek istiyorum abi. Nasıl deneyeceğim hiçbir fikrim yok. İlk kez size yapacağım çünkü. Mesela create new desem, aha modlar burada var galiba. Mı? Ben bunları aldım mı? <laughs> Ve sanırsam indirebileceğim şeyleri buldum. Mesela burada Airport Tycoon diye bir şey var. Bu ne abi? Bunlar ne? Çok garip. Hangisini indirelim abi? Ne dersiniz? Mesela güzel bir şehir mi? O da Backrooms abi. Ben Backrooms indiririm hocam. Bu da para istiyormuş ama ya. Ben parasız sanıyorum bunları ya. Ben aldıklarım... Abi yarım saattir burada aldığım şeyleri bulmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Abi şu an bir şeyler indiriyorum. Eğer virüs dersem büyük ihtimal yakında e, kanalda hiç garip gruba videolar olabilir. Çok şey yapmayın. Şifremin Numan bir iki üç diye değiştirin onu. <laughs> Ve sanırsam bir şeyi kurdum abi. Evet, girdiğimde ilk kez Bedrock Minecraft mı? Minecraft Bedrock mı? Neyse Allah'ım vallahi bak deli olacağım ha. <laughs> Ne oluyor ya? Aha bir şey yaptım galiba. Aha vallahi sonunda bir şeye geldim. Oh be. Oh be. Ne oluyor?
Mooncraft. Is your radio?
Oo çok korktum.
I am your helpful space bot full of possibly used information.
Biri konuşuyormuş. Uçabiliyoruz abi. Bu ne? Buraya bir yazı yazmışlar galiba ama yok olmuş abi.
Below you is real terrain and elevation extracted from NASA data set.
Abi bu ne? Bu gerçek Minecraft mı yoksa sadece görüntü mü? Bu ne ya? O aşağı inemiyoruzdur bence.
All major building sites and crash sites are marked.
Yok ya, orası şeydir abi diyecektim. Elimdeki ne?
And even X, capital one, Q.
Kompas var. Ne oluyor abi? Nereye geldik? Bunu bakın. Bu ana, ana Minecraft'ta bunun arasındaki fark ne biliyor musunuz abi? En büyük fark. Bunu Minecraft'ın içinden indirdim abi. Yani Minecraft'ın dışından bir mod indirip kurmakla uğraşmıyorsunuz mesela bunu. Ben bu alt tarafın gerçek olup olmadığını çözemedim bu arada, bir şey diyeyim mi? Galiba gerçek bu arada ya. Bir şey diyeyim mi? Galiba gerçek burası. Çok gerçekçi duruyor. Sanki fotoğraf gibi. Ya fotoğraf değil abi. Galiba değilmiş. Burası gerçekmiş. Ve ay arabası mı var? Ne? Ne? Dur bakayım, bloklara falan bakmak istiyorum. Mesela garip gruba bloklar gelmiş mi abi? Bu ne mesela? Dur bakayım. Evet, böyle bir blok yok normalde Minecraft'ta. Click mi mi? Click, tamam click sana. Oha, Apollo programı.
Program Human Space Program
Ne oluyor? Eee, ne oluyor?
robotic
Bin. Gitmek istiyorum. Abi vallahi gidebilirim. Çok garip.
program moon part one person no nineteen.
Size bir şey daha bir söylemek istiyorum abi. Ben hayatım boyunca hiçbir mod indiremedim kendi bilgisayarıma. Ve bu ne? Abi bunlar ne? Çok garip. Çok iyi. Ben buna da bineceğim. Aha. Nasıl uçuyoruz? Ne, ne oldu ya? Uçmak istiyorum. Uçmak istiyorum ya. Golf kulübesi varmış. Golf, gol, bu ne ya abi? Çok garip şeyler var burada. Şöyle bakıyorum garip eşya olarak neler varmış diye. Daha ilk girdiğimiz yerde bile bunlar varsa abi gerçekten düşünmek bile istemiyorum. Mesela bu arabalar nerede? Ben arabaları bulmak istiyorum abi. Dur bakalım. Mesela kar yazsak çıkmaz. Ee, moon bilmem bir şey yazsak çıkmıyor. Nerede ya bunlar? Abi çok garip. Buranın mantığını tam anladım. O yüzden başka bir yer kurmaya çalışacağım. Bakalım kurma mantığını az çok anladığım için bu sefer biraz daha basit olacak gibi. Ve fark ettiniz mi abi? Burada farklı moblar da varmış. Tek attım, seslere bak. Aa kedicikler. Abo, Mesela bir Lucky Block'lar varmış. Bakalım Lucky Block'lar nasılmış? Hiç ne bileyim işte virüs olabilecek miymiş, şey olabilecek miymiş muhabbetinden korkmaya gerek yok. Benim bildiğim kadarıyla, eğer siz farklı bir şeyler biliyorsanız lütfen bana da söyleyin. Ama benim bildiğim kadarıyla bu zaten direkt Minecraft'ın içinde olduğu için rahatlıkla bunları indirip kurabilirsiniz abi. Ama dediğim gibi bazı sanırsam paralıymış. Yani hashtag reklam değil bu arada, haberiniz olsun. Şey falan sanmayın harbiden. Minecraft bana niye reklam olsun ya, Allah Allah. <laughs> Aha mesela ne oldu şimdi? Aha sanırsam şu an abi ee, Lucky Block'ları kurdum değil mi? Dur bakayım mesela Game Mode'a geçebiliyor muyum? Allah ne oluyor be? Ha, tamamdır, Game Mode'a geçtik. Mesela şimdi hemen buraya bir Lucky Block yazsak gelecekler mi? Ekstra Lucky. Aa bak bunlar şey olarak geçiyor. Yum- yumurta gibi geçiyorlar. Bu neymiş be böyle? Alalım şöyle abi bunlardan. Mesela hop bir tane koyduğumuz zaman aha tamam. Bildiğin şey gibi geliyor abi. E, mob spawnlar gibi geliyor ve aa bak bu mesela su yaptı. Extra Legendary Ultimate Lucky Block'muş mesela bu. Hemen şunu da kıralım abi. Elmas kazma verdi, bir şey değil mi? Açık olmak gerekirse Roblox kapandığı için abi, dört yıldır Roblox çektiğim için Minecraft'ta içerik bulmak bayağı bir zor geliyordu bana. Ama sanırsam abi gerçekten de güzel güzel içerikler çıkartabileceğimiz bir şey bulduk gibi. Yani şimdi abi baksanıza zibilyon tane farklı şey var. Bunlarla farklı farklı bir sürü şey yapabiliriz. Bunları istiyor musunuz lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyecektim. Ya arkadaş şansım yok ki benim, doğru. Neyse siz de dediğim gibi abi lütfen bunları belirtmeyi unutmayın. Gerçekten sizin fikirleriniz çok önemli. Garip garip yeni modlar indirdim bak. iki saniye sürdü mesela bu mod indirmem. Harbiden güzelmiş ya bu aslında Minecraft Bedrock. Bir şey diyeyim mi? Açık olmak gerekirse ben bu Minecraft'ın modunu daha fazla sevdim. Yani mod olarak mı geçiyor bilmiyorum ama gerçekten abi Minecraft Java oynamaktansa bunu oynarım abi. Mis gibi, şuna bak. İstediğim gibi mod kurabiliyorum. Tık tık hemen şey yapabiliyorum. Öyle pahalı da değil bu arada yani bazı şeyler. İlginç vallahi, sevdim ben abi. Mesela gelin biraz daha araştıralım ya. Birazcık öğrenmem lazım anlaşılan benim çünkü burayı ama. Mesela az önce satın aldığım şeyleri bulamadım abi. <laughs> Ufak bir sorun olabilir o. Mesela Airport Tycoon diye bir şey buldum. Nasıl bir şey bilmiyorum. Hadi bakalım deneyelim abi. Ve aha başladık. Abi çok iyi. Tamam, ne yapacağım şimdi hocam? Bu arada şunu da göstereyim. Emot basma var demiştim ya abi. Dur nasıl yapıyoruz? Hop hadi bakayım. Şak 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 şak. Hop el salladım hocam. Güzel, sevdim. Bildim modlu gibi abi. Harbiden gerçekten modlu gibi. Şimdi ben Airport Tycoon yapacağım ya. Nasıl yapacağım? Buradan mı gelmem lazım? Aha tutorial.
Get money.
Tamam abi vallahi bir şey yapmışım. <laughs> Beni sanki şey yapıyorlar ya. Ne yapacağım şimdi? Push diyor. Upgrade. <laughs> Bir tane bir şeye bastım ve sanırsam bitti abi. Upgrade için direkt buraya geliyormuşuz, tamam. Bu tutorial birazcık sanki basit gibi abi. Çok da öyle zor bir tutorial değilmiş ve ahanda oyunumuz başladı. Hemen şöyle tıklıyoruz abi. Ve check-in işlemleri izliyor. Bak bavul falan koyduk. Abi çok garibime geliyor şu an, bilmiyorum. Dediğim gibi yani birazcık belki size şey gelebilir ama ben hayatım boyunca hiçbir oyunda mod adam akıllı yüklemedim. Bu tarz şeylere güvenmediğim için yapmaya çok korkudum abi ve ya bu olmasa gerçekten beni çok sevindirdi ya gerçekten. <laughs> Ağlayabilirim.
Anlaşılan burada bayağı büyük bir oyun oynayabiliriz abi. Aynı Roblox'taki gibi ama değil mi? Bu biraz daha böyle bu Minecraft Bedrock denemek için olduğu için tabii ki de bu videoda daha fazla devam etmeyeceğiz ama emin olabilirsiniz ki eğer devam isterseniz abi güzel içerikler gelecek buradan. O zaman şunu da hatırlatmak söyleyeyim abi. Artık ikinci kanalı gerçekten çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Zaten eğer aboneyseniz biliyorsunuzdur. Neredeyse artık iki günde bir ikinci kanal video geliyor. Ve hatta bunu her güne çıkartmaya çalışacağım. O yüzden açıklama kısmından ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Daha fazla eğer bu tarz bölümlerden istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini artık biliyorsunuz. Ve videomu ana haber olmak da benim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Ben niye Alex oldum bu arada?